Sevgili dostlar merhaba. Bugün size kanatlı sektöründe, güvercin sektöründe, muhabbet sektöründe antibiyotiklerin kullanımıyla ilgili yanlış bilinen, yanlış yönlendirilen, kümesleri zarara uğratan bir konuyu, bilinen bazı antibiyotiklerin gerçek kullanımını anlatmak istiyorum. Kim anlatıyor bunu? Bu işin uzmanı, bu işi çok iyi bilen birisi anlatıyor. Geri kalanlar işkembeyi kübradan attıkları için her tür kümes mahvoluyor. Arkadaşlar hemen başlayalım. İlk ürünümüz Baytril. Baytril nedir? Dünyanın en güçlü E. coli salmonella, hem üst solunum hem alt sindirim sisteminde çalışan çok güçlü bir antibiyotik grubudur. Enrofloksasinin kendi gibi muadilleri Enrolen, Enrosit, Enrokür gibi ürünler Türkiye'mizde ve dünyada üretiliyor ve satılıyor. Kullanma oranı 1 litre suya 1 milimdir. Yalnız en büyük özelliği uzun soluklu kullanımlarda kısırlık yapar, sürekli kullanımda da çalışmaz. Bunu bilelim arkadaşlar. Kanat ayak tutulmaları, topallamaları, beyaz ishal, yeşil ishal de bir numaralı üründür. Gelelim ikinci ürünümüzü, solunuma devam edelim. Solunumdaki en etkili, dünyanın en etkili ürünü doksisiklin grubudur. Yani bilinen adıyla Hipra, ülkemizde Doximis, BM'de Doxy veya bazıları. Tozu ve sıvısı vardır. Çok güçlü bir CRD, üst solunum yolu hastalıkları ilacıdır. Burun akıntısı, göz nezlesi, balgam vesaire gibi konularda çalışır. Fakat dikkat edilmesi gereken konu, hayvanımız çok hasta, ağzını açıp kapıyor ise bu antibiyotiği direkt verirseniz öldürürsünüz. Zaten antibiyotiklerin kullanımı profesyonel bir olaydır. Dikkat edilmesi gerekir. Üçüncü antibiyotiğimiz kolistin sülfat. Bu antibiyotik sindirim antibiyotiğidir. Avrupa'da güvercin sektöründe çok fazla kullanılır. Sıvısı ve tozu vardır. Kullanım oranları da prospektüslerine göre ayarlanır. Güçlü bir ecoli ürünüdür diyelim. Öyle söyleyelim. Diğeri solunumda yine Taylan. Karabenek'te Avrupa'nın kullandığı önemli bir üründür. Ama aynı zamanda solunum sisteminde gerek doksiklinle beraber işbirliği, gerek amoksisilinle beraber işbirliğiyle beraber de kullanılabilecek güçlü bir antibiyotiktir. Antibiyotik 1100 mg olması nedeniyle çok dikkat edilmesi gereken, doz aşımının büyük problemlere yol açtığı toz formülasyonlu, sıvı formülasyonlu yine özel bir üründür. Çok dikkat edilmesi gerekir. Bir diğeri florfenikol.
Tehlike sınıfının en üstünde yer alır. E. coli'nin en güçlü antibiyotiğidir. Yalnız bu antibiyotiği kullandıktan sonra herhangi bir antibiyotik kullanamazsınız. 20 gün boyunca da kümeslerimizde organik asit ve probiyotik desteğini mutlaka mutlaka vermek zorundasınız. Bir diğer antibiyotiğimiz, gene devam edelim. Eritromisin üst solunum yolunda çalışan, eğer bir doksisiklinle başarılı olamamışsak, oksitetrasiklinle başarılı olamamışsak eritromisin tercihini de kullanabiliriz arkadaşlar. Eritromisin tercihini kafes kuşlarında da kullanabiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bunun gibi daha birçok antibiyotik var. Tiamulin antibiyotiği, trimetoprim, sülfametoksazol, sülfaklor vesaire vesaire birçok antibiyotik var arkadaşlar. Ancak antibiyotiklerin isimlerini, bir sürü antibiyotiğin ismini zikretmenin kafanızı karıştırmaktan başka bir işe yaramayacağını anlatmak isterim. Bu videoda aslında benim size çekme amacım, bu videoyu çekme amacım şu. Önünüze gelen her ürünü lütfen kullanmayın. Piyasada şu şuna iyi geliyor, ben bununla başarılı oldum, şu kadar etkili, bu kadar etkili denilen şeyleri lütfen okuyun. Lütfen okuyun. 2. Üzerinde hiçbir şey yazmayan ürünleri almayın. Büyük hatadır. 3. Yurt dışından gelen ürünlerde içerik yazar. Bu içeriğe bakın. Para veriyorsunuz, hem de çok yüksek paralar veriyorsunuz. İçeriklere bakın. Bu içerikleri karşılaştırın. Google'da bütün bilgiler var. Lütfen biraz araştırıcı olun. Bir diğeri, beşeri ilaçlara, insan ilaçlarıyla tedaviye güvenmeyin. Bu konuda daha bugün bir eczacı arkadaşımız, kendi eczanesi olan Ankara'dan bir arkadaşımız 3 tane kuşunu kurtaramadığını, insan ilaçlarıyla buna çözüm alamayacağı için de bize başvurdu. Arkadaşlar, antibiyotikler sadece gerekli zamanlarda kullanılmalı. Ve bilgisi olanlardan lütfen, lütfen ve lütfen veteriner hekimlerden, profesyonellerden yardım alın. Yok ciğer temizleyici, yok efendim solunum açıcı, yok bilmem ne gibi laflarla antibiyotik olmaz. Arkadaşlar, Arkadaşlar, kümesler sizin. İster bizim dediklerimizi dinleyin, isterseniz dinlemeyin. Dinlerseniz bence başarılı olursunuz. Dinlemezseniz yine hatalarınızdan sonra bize dönersiniz. Sevgili arkadaşlar, kanatlı alanında gerekli tüm destekleri veriyoruz. Aslında antibiyotik kullanımına gerek yok. Profilaksi, koruyucu hekimlikle idare etmek lazım. Antibiyotikler sadece bazı hayvanlarımızı iyileştirmek için olmalı. Salgın hastalıklar için olmamalı. Ama maalesef ülkemizde bu alanda çok büyük bir eksiklik var. Bütün videolarımızı bunun için hazırlıyoruz. Sizlere bugün de bu yanlışlardan dönmeniz için bir video yaptım. Hepinizi saygı sevgiyle selamlamak istiyorum. Görüşmek üzere.